Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Muhteşem ikilimizin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en özel paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.